Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Hadi şöyle yap, şöyle şöyle.
Tamam, böyle yapayım. Arkadaşlar, yeni yılın ilk videosundan merhaba. Bugün sizlere Yusuf'un harika bir oyuncağını göstereceğiz. Bakalım neymiş? Evet. Sevgili robotumuz. Merhaba. Nasılsın? Yusuf'un robotu dans ediyor, biliyor musunuz?
Anne bunu nereden aldın? Amca.
Bunu nereden aldık Yusuf Evrim? Sen söyle.
Hmm, düşünemiyor.
Düşün. Tamam.
Söyleyemiyor.
Çocuklar bunu bize yılbaşı hediyesi verdiler Yusuf'a, biliyor musunuz?
Acı ben bilmiyorum. Acı ben bilmiyorum ama nereden?
Hediye ablası hediye etti. Yani <laughs> hediye edenin ismi de Hediye.
Acı
Evet, şimdi bakar mısınız arkadaşlar, ışıkları yanıyor. Çok güzel. Aa, ne diyor öyle Yusuf Evrim? Doruk Kerim ne diyor bu?
ateş diyor, ateş yap diyor.
Aa, görüyor musunuz? Çok güzel.
Anne buraya halkaları koyuyor.
Öyle mi?
Ee, e, evet, Fatih Selim'de koymuştum, halkaları koyuyor.
Halkaları mı koyuyorsun oralara? Fatih Selim halkaları oraya koyuyormuş. Bakar mısınız, önünde bir tane L C D ekran gibi bir şey var. T-Rex robotlar, bakın harika.
Saçım kaşınıyor.
Ay pardon, robot dediğime bakmayın, yani dinozorlar var önünde, değil mi Yusuf Evrim?
E, evet.
Yusuf Evrim, gösterebilir miyim sen?
Yüzü de yok.
Bir saniye bana izin ver. Doruk Kerim sen de izin ver. Ay çocuklar, bakar mısınız? Diyor ki seninle dans edebilirim diyor, harika bir şekilde hem yürüyor da oynuyor da. Merhaba diyor küçük arkadaşım, ben bir numaralı Bilge diyor. Ben çok güçlüyüm, yürüyebilirim diyor. Bakın Rob ateş edebilirim diyor. <laughs> Doruk Kerim'le Yusuf Evrim şu anda <laughs> boğuşuyorlar.
Aa, bebek.
Pilleri mi çıktı Yusuf Evrim?
Evet, bebek çıkardı.
Aa, Yusuf Doruk Kerim çıkartmış pillerini.
Anne, anne. Önünü buraya koyuyor, arkasını da buraya. Aa, ben ters yapmışım, ters.
Evet.
Bu ters.
Ha, anladım.
Şöyle oluyormuş.
Beş tane pili var.
Anne, bu buraya koyunca çalışmıyor. Buraya koyunca çalışıyor.
Doğru, artı eksi yönleri var. Onları doğru koymamız gerekiyor, değil mi Yusuf Evrim?
Bak, bu çalışmaz.
Evet, koy bakalım nasıl olacak.
Sıkıştırıyoruz böyle vurup.
Vurmana gerek yok. Evet. Doruk Evrim sen ne yapıyorsun bu arada? Babasının ayağının orada oturuyor. Çizgi filme bakıyor. T R T Çocuk açık. Rafadan Tayfa vardı az önce balonumuz.
Kapattı.
Evet. Yusuf Evrim şimdi robotunu tamir ediyor. Yusuf Evrim sana bir şey sorabilir miyim? Bu robotun adı ne olsun?
Başka şu an robotu.
<laughs> Bir daha söyler misin?
Başka tutu.
Başketi Çağan olsun. Yani bu robot sanırım Koreli bir robot.
Evet.
Ama Yusuf Evrim sen o robotu ne yaptın? <laughs>
Şunu ters koyduğum için tekrar düşürdüm için.
Robot robot olduğuna pişman oldu arkadaşlar. <laughs>
Yardım edeyim mi Yusuf?
Ay yardım etmeme yapayım.
Baban sana yardım edebilir.
Ay, ay, ben yapabilirim.
Kendin de yapabilirsin. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Sen güçlüsün. Robot da diyordu, duydun mu ben güçlüyüm diye. Duydun mu onu?
Acım bu da bu, şimdi bunu tamir ediyor.
Et bakalım nasıl yapacaksın. Aferin benim oğluma. Ay inanmıyorum arkadaşlar. Kendi oyuncağını kendi tamir ediyor Yusuf Evrim. Siz de evde kendi oyuncaklarınızı kendiniz tamir edebilirsiniz çocuklar.
Evet. Acım. Acım. Bunları bunları hep insanlardan alıp biz hepsini bırakır. Sadece robotlarını alır. Ondan sonra ondan sonra onlara da boncuk bırakır değil mi?
Anladım. Tabii ki yapabiliriz. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bas bakalım düğmesine.
Montaj yap. Ay. Ay.
Ha, pilleri ters mi takmışsın? Kontrol edebilir miyim?
Ee, evet ama e, bakın he ters yapmışım diye.
Hmm, sen de haklısın. Bir sürü pili var. Onları. Aa, dikkat edelim. Sen oyun arkadaşını öyle savurma bence Yusuf Evrim.
Annem, annem düz yaptığım için böyle yapıyorum.
Ha, şimdi anladım. Çocuklar, şimdi Yusuf Evrim'in babası robotumuzu tamir edecek. Bir sonraki videolarda yine robotumuzu açıp çok güzel eğleneceğiz.
Annem, anneciğim ama anneciğim, anneciğim biz tamir edelim robotu, ondan sonra böyle kapatarsın ya.
Tamam, daha sonra yine çekeceğiz.
Anladın mı? Ay, bir de Yusuf Evrim son olarak çocuklar size Yusuf Evrim'in küçücük yılbaşı ağacını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Tam ona göre Yusuf Evrim süsledi bunları, biliyor musunuz? Değil mi Yusuf Evrim?
Bunu bulamıyorum.
Ne arıyorsun?
Şu robotun pilini arıyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Annem pili bulamıyorum.
Bay bay.
Pil.